Ko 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 A.
Caesar.
Siz de benim gibi fakirsiniz çünkü Popeyes'ten yiyorsunuz. Lavuklar yükselmemi istemedi, ondan hala fas fakir. Fas fakirim çünkü üstümdeki her şey çakma oğlum. Fas fakirim çünkü şişman karı her şeyi elimden aldı. Adama demişsiniz bu reklam almış ama ben de reklam alacak para nerede var? Ahmak adam işi lirik yazmak ama onu bile yazamam. Aklı sıra benle dalga geçiyor ama bilmiyor 2 seneye götümü yalayacak. Bende ot yok ama kızı dikkatli sarıyorum. Eğlenirken bile sizden daha iyi yapıyorum. Manitamın evden çıkmasına izin vermiyorum. Çünkü biliyorsun namus denen bir şey var. Var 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 var. Adam demiş oğlum Batu Flex gibiyim. Öyle demedim ki oğlum, ben Batu Flex gibiyim demedim. Amına koyayım, Batu Flex gibiyim demedim. Dedim ki orada Batu Flex gibi yükselmemi istemezler. Siz de benim gibi fakirsiniz çünkü Popeyes'ten yiyorsunuz. Lavuklar yükselmemi istemedi, ondan hala fas fakir. Fas fakirim çünkü üstümdeki her şey çakma oğlum. Fas fakirim çünkü şişman karı her şeyi elimden aldı. Adama demişsiniz bu reklam almış ama ben de reklam alacak para nerede var? Cut that shit man.